Evet arkadaşlar, akşam beki yapmak için meramıza geldik. Mührelerimizi serdik. Her zaman parlama için geldiğimiz yerde bu sefer akşam bekinde de şansımızı deneyeceğiz. İnşallah güzel görüntüler yakalarız. Nasip abimiz karşıda. Biz de bu tarafta bekleyeceğiz.
Benimkiler geliyor bak.
Geliyor karabataklar. İnşallah güzel görüntüler yakalarız. Bayağı mühre serdik. Evet, akşam ezanı okudu. Artık ördeklerin gelmesini bekliyoruz. Herkes yerini aldı. Sazlıkların önüne mühreleri serdik. Biz arkadaşlar burada bekliyoruz. Umarım uçarda güzel görüntüler yakalarız. Karabatak ya bu, takla falan atıyor havada. Atabilirsin. Atabilirsin. At at. Çok iyi. Bir kere daha at. Aynen. Çok iyi. Evet, bir tane çamurcunu aldık.
Gördüm. Şu da insin dur. O da insin yanına. O da indi. Ha, iniyor. Gelir gelir şimdi gelir. Karabatak ya. Tüh, geliyor. Uçarken de atabilirsin.
Uzak geçiyor.
Evet. Bu tarafa geliyor. Çıplak gözle vurulur yine. Ben şunu alayım dur.
Giden oldum baksana şöyle.
Sen şöyle hafifçe tut da bunu. Ben şunu alayım. En düşük ayardan yak. Şöyle. Çamurcunumuzun birini aldık. Diğerlerini de toplayalım yavaştan. Çok batak lan bura. Akşam bekini tamamladık. Dört tane çamurcunu aldık bu akşam. Büyük ördek uçmadı. Bir tanesi erkek çamurcun, diğerleri dişi. Çok şükür hepsini de oltayla toplayabildik. Bakalım bize rast gelsin. İnşallah diğer ördek avlarında görüşürüz.